Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün herkese benden büyük kaşar arkadaşlar. Bugün yanımda Axolotl Bob Ege var. Nihat var yani. Diğer ismiyle. Bugün arkadaşlar Cave Dweller korku modunu oynayacağız. Bayağıdır korku videosu gelmiyordu. Hoş geldin Nihat.
Hoş bulduk.
Oh. Come on.
Bak. Sensitivity çok kötü bende, ondan dolayı kaybediyorum. Yoksa direkt alnını alırdım sen.
Oha. Come on.
Hayır hayır. Sensitivity çok kötü olduğundan dolayı, yoksa direkt alırdım sen.
Aa, umurumda değil.
Anında.
Öyle artık.
Dur dur.
Uuu. Ben kitabı okudum biraz. Kitapta şey diyor. İşte cave dweller'ın nasıl spawn olacağını falan belirtiyor. Diyor ki mağaralarda spawn oluyor işte, basit mantık. İşte gün yüzünde gün yüzünde spawn olmuyormuş zaten.
Mağaralara gidiyoruz.
Mineshaft'lerde falan genellikle çok fazla spawn oluyor. O yüzden dikkat edeceğiz falan da filan da falan da işte. Hallederiz. Odun kaz abi. Normal bir başlangıç yapalım ilk önce. Ben hemen taş kazayım. Ee, bir dakika. Ee, oyuna yeni mızrak geldi bu arada, biliyorsun değil mi?
Ya.
Oğlum bu ne, taş yok ama. Lan! Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Odun bir parçası mı acaba?
Bence yok, normal Minecraft. Oğlum bu odunu kim koydu buraya? Niye, Allah senin cezanı vermesin. Eşek herif, korktum. <laughs> Bu arada garip sesler duydum ben. Bir çığlık attı böyle. Oğlum altıma sıçtım, mal mısın ya? Yapma bir daha. Lan bir de shaders açık ya, böyle önümde şeyler belirdi. Parçacıklar belirdi. Altıma sıçtım ya. Oğlum kanser oluyordum. Hadi gidelim. Ne yapalım şimdi, biraz keşfedelim. Şurada hayvan var.
Azıcık ağaç kalacağım ben. Sen keşfet.
Aa, köpek var burada.
Köpek mi? Göster.
Evet.
Göster.
Ama ke kemiğimiz yok.
Direkt göster.
Spawn oldu amına.
Göster göster.
Ha, buradaymış. Bak.
Oo. Merhaba köpek.
Hayır. Nihat.
Bir, iki, bir.
<laughs>
Bir. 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 Bir.
Oğlum ne yapıyorsun? Neden? <laughs> Cani orospu.
O köpek benim için ölmezdi. Ben de onu öldürmek zorunda kaldım. E, saldırgan falandı.
Neyse gel. Takip et beni. Neredesin? Geliyor mu arkamdan? Bakmıyorum da.
İşte kedi olsa öldürmezdim. Kediler daha üstün çünkü.
Gel şöyle devam.
Neredesin?
A few moments later. A few moments later.
Şu an. Hocam, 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 hocam.
Oo, burada fena bir mağara var ha.
Yarım kalpteyim. Tamam, bir kalpteyim.
Ölme, ölme.
Eve gireceğim. Ve okey, okey, safe'im.
Checkpoint al hemen. Checkpoint al. Köylü mü ölüyor? Bro hell no, adamı evinden kovmuş. Öldü herif. Öldü. <laughs> Duydun mu sesi?
Ölecek miyiz?
Duydun mu?
<laughs> Evet.
<laughs> Fuck.
Şu camı kırıp Creeper'ı içeri alayım mı?
Bence bak o yaratık bir blokluk yerlerden de geçebiliyor. Ben öyle bir şey hatırlıyorum. Çünkü bu böyle eğilip stalker gibi koşabiliyor üstümüze. Çünkü öyle bir şey hatırlıyorum. Bir de blokları da kırabiliyor bu arada. Haberin olsun.
Neyi?
Saklanamıyorsun yani. Blokları kırabiliyor. Okulda bir tane matematik hocası var.
Ha.
Böyle yaşlı, belki tanıyorsun.
Neyi diye?
Böyle yaşlı maçlı bir matematik hocası.
Ee, bilmiyorum galiba ya.
Adam şey diyor kendine.
Bize Rabia Hoca vardı, ondan nefret ederdik.
Kanka bak, adam ders bitiyor tamam mı? İşte böyle kendi oyun tasarlamış, kod yazmış.
Ha.
İşte benim oyunumu oynayacaksınız, izleyeceksiniz. Ben tanrıyım, sizi çıkartmam falan diyor bize. <laughs>
Narsisist yani.
Ne bileyim ben amına koyayım. Herif bir anda konuşmaya başladı. Yok ben tanrıyım, sizi çıkartmam falan. Aa bu gerizekalı burada sıkışmış baksana.
<laughs> Öldürelim öldürelim öldürelim.
Ay pardon.
Niye bana?
İ- İçeriye girdi.
Öldüreceğim şimdi ben.
Ya amına koyduğumun öyle. Oğlum öleceğim.
Ne oldu? Sana yarısını vereceğim, birkaç avuç buldum.
Var ya on altı tane var.
Gel gel gel. Ee, al. Al.
Lan domuz. Lan uç! Şey aldı, köylü aldı. Amına koyduğum çocuğu. Lan bana vurma, iki kalbim kaldı. Eşek köylü önümden çaldı havucu ya. Adam böyle bekliyordum. Aldı ve gitti amına koyayım.
Al.
Uç. Tamam gel kanka, bekliyorum. Şöyle şurada demir gördüm.
O kaşıktı.
Demirleri alacağım.
Hey tavşan.
Tüh, eksik kalmadı.
Oğlum en son Java ile Bedrock'ı birleştireceğiz diyorlardı. Bir bok yapmadılar ama.
Yapmazlar öyle. Metrosu ya o.
Bence de iki farklı sürüm zaten.
Dur bir dur bir dur bir dur bir şey yapma bir şey yapma bir şey yapma.
Düşme.
Seni atarım aşağı. Atarım aşağı.
Dur bekle ben ya da dost ateşini kapatmayayım. Komik oluyor ya. Oğlum aşağı düşebilirsin mal.
Kapatmasak.
Onun altı boşluktu.
Ben ben. Dur be dur be bir şey yapma bir şey yapma bir şey yapma. Ben hallederim. Ben hallederim. Hiçbir şey yapma.
Bir dakika. Ananı s-
O bir sürü kömür.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Hiçbir şey olmuyor. Be- benim oradan motor
Duymuyor mu oğlum sesi? Kükredi am. Bak yine yapıyor.
Hayır duymadım. He, ben bizim oradan motor geçtiğini sandığımdan dolayı ya.
Geri zekalı ya. Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Duyuyorsun değil mi?
Hayır.
Ya Nihat <laughs> yalan.
Sen salak mısın? Aklında bir şeyler mi yapıyorsun?
Oğlum valla hayır, bu Minecraft'ın orijinal soundtrack'i olamaz.
Hayır.
İnanmıyorum hocam.
Minecraft ha, galiba şey duyuyorum. Ee, normal Minecraft şey var sesleri duyuyorum.
Oğlum hayır, bu normal Minecraft'ın müzik paketi değil.
Evet öyle.
Oğlum sis çöktü buraya.
Ne?
Hayır değil. <laughs> Bu normal Minecraft'ın ses paketi değil. Adım gibi eminim.
Falan mı?
Hayır amına. Şuraya demirleri koysana.
Falan mı yani? Ha?
Fırın koydum, demirlerini koy.
E işte normal Minecraft sesi duyuyorum ben.
Ya bak videoyu izleyince anlayacaksın ne demek istediğimi. Veya şu an bende taşak geçiyorsun, ikisinden biri. <laughs> Taşak geçiyorsun değil mi eşek herif?
<laughs> Demir, demiri atlayayım mı? Demiri atlayayım şuradaki.
Atlama atlama atlama. Of, ilk karşılaşmamız nasıl olacak onu hayal etmeye çalışıyorum şu anda.
Aa, güzel olacak.
Çığlıklar içerisinde.
Bence bir centilmen olarak çıkacak.
Bence de. Umarım umarım öyle çıkar. Böyle çığlık ata ata çıkıyormuş, kovalıyormuş falan.
Doğru. Demir var.
Şu an böyle Cave Dweller bir anda spawn olsa ve seni kovalasa burada. O kadar komik olur ki izlemesi var ya. <laughs>
Öldürürüm ben. O kendini ne zannediyor? <laughs> Hayır.
Ne oldu? Geri zekalı ya. Ananı, yarım kalbim kaldı.
Ölme. Ölme.
Ölmemeye çalış.
Ne oluyor? Yine geliyor. Sesler geliyor. Dedi. Orada bir şey var.
Minecraft
Allah belamı versin, orada bir şey var. Yokmuş, tamam. Normal bir gölgeymiş ama harbi çok şey gibi gözüküyor. Videoda zoomlayacağım oraya.
mantıklı olabilirdi. Niye hiç düşünmedim?
Ama
Mi istiyorum?
kalbim çarpıyor. Kalbim çarpıyor.
Oldu.
Ne oluyor? Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey şeyi geldi. Ne oluyor? Nihat korku.
Yazar.
Yardım, yardım et. Oğlum gelmedi mi sana? Oo, burada çok güzel bir maden var ha. Oo. Nihat! Nihat! Senin bütün zırhını giydi. Oh! Kılıçla bana vuruyor. Ay, yanıyorum. Niye yanıyorum?
Hak ettiğin şey mi oluyor sana?
Oğlum sende ne var? Adam bana vurunca yanıyorum.
Ne?
İskelet bana vurunca senin altın kılıcında ne vardı?
Altın kılıcım vardı evet.
Üstünde ne büyüsü var?
Ne var?
Üstünde hangi büyü var oğlum?
Ee, şey yakmak, yakmak.
Ben de diyorum iskelet bana vuruyor, yanıyorum oğlum. Gel.
Lan niye şeylerimi çaldın şimdi? Niye eşyalarımı çaldın?
Çalmadım, iskelet giydi senin şeylerini.
İskelet mi aldı?
Evet, iskelet giydi. Kılıç da üstüme koşuyor.
Ne?
Bu ne? Oğlum bakıştık.
Lan bana bak.
Nihat. Geri zekalı.
İndiğim gibi bak. Senin kılıcın mı vardı?
Oğlum bu ne, iskelet kalkanı da taktı. Ben buradan nasıl kurtulacağım? İkisi de üstüme doğru geliyor.
Bak şimdi sana göstereyim nasıl ineceğini.
Oğlum bir kalbim kaldı, bir dur ya.
Okey, şu bota binmen lazım.
Ya bak. Ölme artık. Geri gel geri. Buralara gel. Ee, bizim crafting table'la fırın arkada mı ya? Arkada galiba.
Evet.
Bak hala kalbim atıyor. Of. Yo. Ha, buradaymış.
Cave Dweller'la savaşacak mıyız artık ya?
Ne bileyim ben, büyük ihtimalle daha derine inmemiz falan gerekiyor. Çünkü buralarda çıkmıyor.
Cave Dweller'la savaşacak mıyız artık ya?
<laughs> Geliyor! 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 Nihat! Nihat senin şomazını... Ben yine yok olacak sandım. Sonra böyle kafasını çevirince anladım. Böyle kafasını yavaşça çevirmeye başladı. <laughs> Sonra, sonra da vurdun değil mi gidip? Gerizekalı ya.
Bana bak. Cave Dweller bana ol, eskiden olduğum yere bakıyor.
Cave Dweller o aura farm diyor şu anda. Gördüm gördüm aura farm diyor orada. <laughs>
Okey dur bir.
Sen de
Kırdığından dolayı demir alıyorum.
yine gördüm. Artık korkutmuyor bu Cave Dweller ya. Zaten böyle aura farmlayıp gidiyor bir anda ve spawn oluyor rastgele bir yerde.
<laughs> Evet ya. Ne haber? Saldırıyor.
Aşağı düştüm.
Görüyor musun?
Gelme. <laughs> Geldi.
Hayır. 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 Hayır.
Oo, Cave Dweller'ın hakkını veriyorum, hakkını veriyorum. Oha beni fırlattı. Benim peşimde mi? Nerede?
E, kayboldu lan. Vurdum ondan sonra işte. Vurdum kaçıyordum.
Aa bu arada ilk kez savaştık ha onunla. Ben bayağı vurdum ona.
Evet. Ben de.
Kolaydı adamım.
Geceler üzerime titreyen birçok söz.